Her zaman bir şeyler okuyorsun. Merhaba çocuklar.
Merhaba öğretmenim. Merhaba öğretmenim.
Test başlıyor.
Wow. What?
Olamaz. He, kolay.
What?
Platoha Moha, kendin çöz.
Hmm. Çıkabilir miyim? Bana şu portakalları ver.
Tamam.
Bye bye. üç artı iki eşittir. Teşekkürler. Çıkabilir miyim? Baba, alabilir miyim?
Tabii ki.
What?
üç artı iki eşittir.
Bu yasak yalnız.
Çıkabilir miyim? Alabilir miyim?
E, tabii olur.
Ha? üç artı iki eşittir. Hiçbir şey çalışmadı.
Sana yardımcı olayım. Senlik bir şeyim var. Yardımcı olacak.
It's beautiful. Amazing. Teşekkürler.
Rica ederim.
Okie dokie. bir, iki, üç artı bir, iki eşittir beş. beş. dört artı altı, on. on iki.